Hocam selam aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun hocam. Hocam evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur acaba?
E, güzel değil, çirkin olur o.
Doğru mu?
Çirkin olur.
Ben onun saçlarını çok sevdiğim için uzattım. Bu kadar peygamberlerimiz saçını uzatmış diye günaha girmiş olabilirim mi?
Ama çok uzatmışsın. Hanımefendi buyurun.
Aleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi zorla. Onu ben mi tutmalıyım kendi mi?
Koyu bir Beşiktaş taraftarıyım.
<laughs> Eyvallah.
Ve bu arada bir amcayım. E, abimin oğluna ben e, doğumhanenin kapısında ezandan önce Beşiktaş dedirttim.
Allah bağışlasın. <laughs> Evet.
E, bir de şöyle bir şey var hocam. E, babam e, çocuğa Allah dediği zaman tepki vermiyor ama ben Beşiktaş marşında coşturabiliyorum. Bunun vebali benim.
<laughs> Sünnet oldu mu olmadın mı?
Olmadım. Yarın olacağım.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin, cesur çocuksun maşallah. Allah seni bağışlasın inşallah.
Sünnet olmaktan korkuyorum.
E demek korkmuyorum diyorsun.
Allah.
<laughs> Peki korkuyorsun, evet.
Sünnet olmaktan korkuyorum. Sünnet olmak şart mı?
Selamünaleyküm hocam. Benim adım Azra Sena. Ee, Benim size bir sorum olacaktı. Ee, uzaydaki astronotlar nasıl abdest alabilir?
Eşim başımı örtmeyi istemiyor. Ben de isteyeyim. Diyor ki burada böyle edersen diyor, o bir dünyada hakkı helal etmem diye. Ne diyeceğim buna?
Ee, Size bir sorum olacaktı.
Buyurunuz.
Ee, Benim kaşlarım kalındı. Ee, Şekil verdim.
Evet.
Hani bu sizce caiz midir?
Annem bana kardeş yapmıyor. Ben kardeş...
<laughs>
Ben çok üzülüyorum. Bana yazık değil mi? Anneme de günah değil mi?
Allah'ın verdiği bir cilde enjekte etmek veya herhangi bir vücudunda silikon takmak e, dinen günah mı hocam?
Bana şişman diyorlar. Bu e, <laughs> bunun günahı nedir?